Merhaba arkadaşlar. Uzun kenarının uzunluğu kısa kenarının uzunluğunun kök iki katı. Arkadaşlar o zaman kısa kenarına K diyecek olursak uzun kenarımız kök iki çarpı K olmalı. Baktığımız zaman arkadaşlar K K yani bir kenarı üç K'ya eşit. Ancak iki tane uzun kenar var. O halde kök iki çarpı K ve kök iki çarpı K da buraya eşittir. Arkadaşlar dolayısıyla buradakilerin toplamı yani iki tane kök iki çarpı K artı bir birimlik fark var. bir eşittir. Uzun kenarımız arkadaşlar üç K'ya eşit. O halde arkadaşlar karşıya atalım. bir eşittir üç K eksi iki kök iki çarpı K. Yani K parantezini alacak olursak üç eksi iki kök iki bire eşittir. Bölü olarak karşıya atıyorum arkadaşlar. K sayısı bir bölü üç eksi iki kök ikiye eşit olur. Yalnız arkadaşlar seçeneklerden bir cevap bulmak için eşleniği olan üç artı iki kök iki ile çarpıyorum. üç artı iki kök iki bölü birincinin karesi dokuz, ikincinin karesi dört kere iki sekiz arkadaşlar. O halde üç artı iki kök iki bölü birden üç artı iki kök iki eşittir. Cevabımız D seçeneği. Başarılar.